Herkese merhaba dostlar. Yepyeni bir gün, yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz diyerekten hızlı bir şekilde iniş yapıyoruz. Şöyle modumuzu atlayalım hemen. Hemen abi seri seri. Kardeşim selamünaleyküm diyerekten nereye atlayacağız? Sol sol sol. Yani neyse direkt karşıya git. Koş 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 koş. Kanka silah. Ha ver silah. Ver. Ver kanka, ver kanka, ver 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 ver. Avuk alırım. Dur baba bir dakika. İki numara A F K. Yo değilmiş tamam. Kanka hepiniz aynı yerde durmayın oğlum. Oha bizim adamı öldürdü. Nerede lan? Oğlum. Ya saçmalama.
A few moments later.
Kanka ben şurayı kapabilir miyim ya? Abi adamlar geldi vallahi. Kanka çık. Beni görmeden ben şuraya gireyim mi? Yukarıda kıyamet kopuyor. Bunlar tam üstünde. Oğlum herkes öldü mü lan? Dur baba bir dakika. Beni görür mü görmez.
Ne oluyor lan? Oraya uçuyor, oraya uçuyor. O da, o adam da oraya uçtu. <laughs> T P mi? Almayacağım ya. O M iki yüz kırk dokuz çekmiş biri. Geri yukarı mı çıkmış lan? Dur kardeş bir dakika, ben de kaçayım şuraya hemen. Geri içeri kaçtı. Dur o beni görür. Yani niye öyle bir saçma sapan iş yaptın? Kanka kaç. Dur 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 dur. Birini gördüm. Acele etmeyeceğim. E kardeş. Kanka siz de pusuyordunuz ama. Ne oldu şimdi ben pusunca?
Bir dakika. Bu aşağı atlamış. Hadi biz de gidelim. Takıma ne oldu oğlum? Takımın içinden geçmişler. Dal baba. Şu bizim arkadaşı kurtaralım hemen. Adam var mı? Yok gibi. Tamamdır. Orada o bir kişi neredeydi acaba? Onun arkadaşı değil mi ki? Bence arkadaşıydı. O da pustu bir yere bence. Yüksek bir ihtimalle. Oğlum orada ne yapıyorsun lan? Dur ben de geliyorum. <laughs> Ay alan alan alan. Gir baba gir. Oğlum onların hepsini aldılar la. Topladılar baba, topladılar. Aa, üçüncü seviyelik. Bir şey kalmış mıdır? Bence kalmamıştır ya. Ne gerek yok. Aa, üçüncü seviye kask. Onu alırım. Her şeyi sömürmüşler. Açsanız oğlum aç. Adam loot'u vermemek için aşağı atladı la. Kanka yapmayın ya. M yirmi dört mü? Yok kanka keskin oynamayacağım. Oynamayacağım keskin. Hadi gelin. Kime sıkıyorsun lan? Nereye gitsem, nereye gitsem, nereye gitsem.
Bence şuralarda takılabiliriz ya. O ne lan? At mı lan o? Atmış la. Ben de diyorum orada bir şey hareket ediyor, o ne? Hadi gidelim atçım benim. Ben uzatılmış bulamadım mı lan? Bulamamışım. Hadi bakayım. Altalı'ya. Aha. Bizim adam yanına gidelim ya. Ben şuradan bakayım bir. Aha biri atladı lan. Kanka Free Sinan görüşürüz. Onun bir arkadaş daha vardı lan sanki. Oo iki kişi. Kanka kaç. Ya ananı avradın. İki numara neredesin? İki kişi lan bunlar. Ya adamı ben kurtarıyorum. Adam nereye gidiyor? Allah belanızı vermesin. Bak.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Oğlum siz oyuncu değilsiniz. Siz harbi. Şuna bak abi, biz adamı kaldırıyoruz. Adam kaçıyor ya. Mal. Ne oldu? Beyinsiz.
Five minutes later.
Yaparsın be yiğidim. Hadi bakayım. Topukla. Abo abo abo. Kanka. Ora çarşı pazar gibi çok karışık. Ver kanka silah ver. Al baba seri al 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 al. Şunu çek. Orası sakat ya, oraya çıkmayacağım. Şöyle bir gideyim bir. Kanka şu pompalıyı al. Pompalı lazım olabilir. Dal baba içeri.
İçeride lan. Kanka aman diyeyim. Dur. Yürü yürü yürü. Kitin var mı lan, vereyim mi? Oy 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 oy. Oğlum, oğlum nereye çıktın? Çal. O nereden geldi la? Can bas. Nerede o kanka? O içeride ya. Kaçmak zorundaydım. Canım yoktu. Oraya biri mi gitti? Bana mı öyle geldi? Ee? Birini gördüm, biri dışarı atladı. Oyna ya. Ölürsek de ölek, yapacak bir şey yok. O adam kaçtı mı ki? He gel gel vur gel gel. Pus oradan bak kanka. Tamam. Çok güzel oyuncusun yani. Efsanesin.
Five minutes later.
Harbi korkaksınız ya. Ver kanka bir silah ver ya. Ver baba, kafama göre takılacağım artık. Pompalı mermisi niye yok lan?
Yürü ya. Yürü yürü yürü. Tepede büyük ihtimalle. Ya seni yapacağın işe tüküreyim ya. Bak biri de uzaktan sıkıyor bana. Yas.
Oha!
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Baba kaldırsanıza beni. Beni bir kaldır. Oraya bir atlayayım ne olursun ya. Beni bir kaldır kanka. Allah rızası için ben onun içinden geçmezsem adam değilim. Beni bir kaldır baba lan. Beni bir kaldırsana. Bak şimdi senin nasıl içinden geçiyorum. Neredesin lan sen? Seni yedim oğlum. Nerede bu? Nereden sıkıyordu bana? Nerede lan bu? Ne oldu kanka? He? He? Hayırdır? Arkadan vurmak oluyor muymuş? Arkadan vurunca adamsınız ya. Seni bot seni. Botsun kardeşim sen. Gidelim bizim adamı kaldırak. Ha kaldırma hakkı yokmuş. Neyse sıkıntı yok. Yürü baba. Şunu hüplet. İçemedik mi? Dur durayım öyle içeyim. İç kanka şunu. İntikamımı alırım kardeşim. Hadi gidelim. Kanka hiç geri gelemem ya. Alırdım ama.
Dürbün yok bende. Ha varmış. altı x var. Tamam kanka. Şunu çekeyim bir. Ha, aynen. Tamam. Bir gideyim şuralara bakayım. O üçüncü seviye çantayı alırım. Başka ne var? Al kanka. Alan geliyor zaten. Yürü. Yürü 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 yürü. Yürü kanka. Uzatılmış bulmam lazım. Ve şunu şuna tak bir. Tamam. Drop düşmüş sola. Bu win'i alırsak çok güzel olur ya. Allah. Tabi arkadan vurulmazsam inşallah. Ver kanka uzatılmışı. Bir tane daha bulursam on numara. Ve onu alma, onu alma, onu alma. Kime sıkıyor bu? Oo. Tepe tepe tepe. Bombayı alırım. Tepede adamlar. M yirmi dörtçü. Oy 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 oy. Oğlum P doksanı var lan bunun. Aman diyeyim. Helal lan. Ye onu. O seni görmedi zaten. Bitti. Yüksek ihtimalle bitti. O solda da adam var ya. O P doksancı hala burada. Oha. Canıma bak. Dur, bomba var mı? Dur ben onu bombaya oturtturayım. Öldü mü oğlum? Aa arkada var. Dur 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 dur. Göster kanka be.
Hadi be. Bizim adam bayıldı. Orada da adam var. Kanka rushlayamam. Adam P doksanı var. Dur. Bunu ye yiyebilir miyim diye bakacağım. Kanka şurada la. O arkamdaki nerede? Ay iyi. Bunda P doksanı var. Ya abi. Oğlum o aşağıda sarı mumyalı nereden çıktı lan? Kötü oldu ya. Ha. Abi onlar da o takımdaymış. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bölümlerle görüşmek dileğiyle. Bu arada videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Şuradaki kartlardan da izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.